Selamlar arkadaşlar. Pixel oyununu buldum. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben size üç tane hak vereceğim. Tamam. Ondan sonra siz geleceksiniz. Ee, bana böyle bir e, neydi? Renk söyleyeceksiniz. Tamam mı? Ben sonradan böyle atıyorum. Birisi mavi istedi. Lan dur bekle. Olmadı. Yok bir şey lan. Geri alalım. Bir dakika, özel. Şuradan. Ama şu silgiye basmalıyım. Dur. Ay bir dakika, yorucu bu iş. Hadi hadi. Bir daha yapalım. Resim yani. Bundan. Hop. Dur lan. Ha, tamam. Arkadaşlar oldu şimdi özele bak. Özel. Ha. Ha. Şimdi atıyorum mavi seçti biri. Yapıyorum hemen. Mavi çıkıyormuş şöyle. Evet, biraz yorucu bu iş. Evet, mor çıktı, olmadı. Ee, yani örnekti bu arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım, yorumlara bekliyorum herkesin yorumuna. Eğer yorum yazanların yazanlara kalp atacağım. Hadi bakalım, gelsin yorumlar.